Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben bu kanalı bir tane çocuktan aldım. Satıyordu. Aldım ben de. Umarım güzel videolar olur. Bu da onun son videosu herhalde. Dur netleştirsin. Zaten bir iki tane kardeş kanalım var. Başka da yok zaten. Onları eklersem eklerim. O kadar yani arkadaşlar kardeş kanallarıma. 78 aboneyiz. İşte. Sesimi işte mikrofonlu kulaklığım bozuk. Ondan sesli videolar gelmiyor. Hani atmayabilirim gelmiyor derken atmam. Güzel montajlar oluyor. Tag life videolar falan atabilirim. Kanal ismimi değiştireyim ben. Şey yapayım. Değişik bilgiler yapalım. Bu da yeni kanalımı açacağım. Yeni kanal bu da. Emir şey işte. Kanal görüntüle daha iyi. Bir dakika ya. Nereden açılıyordu? Ha, arkadaşlar bir dakika. Berkay Sevme değil de başka bir tane çocuktan aldım, bilmiyorum. İşte öyle. Neydi değişik miydi? Neydi? Bir dakika, neydi kanal? Neydi ya? Neydi adını unuttum. Neyse arkadaşlar ben değiştireceğim bunun kanalını şeyini yani. Bunu ben bilgisayara atacağım şimdi. Ondan sonra geçeceğim. Şeyi. Adı neydi? Değiştireceğim. Değişik bilgiler olabilir. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Sansürleyeceğim şuradaki Gmail'i zaten. Bu ekranı komple zaten sansürleyeceğim. Ya da şu sadece tam noktasını sansürleyebilirim. Bir şey olmadan ben sansürlerim. Neyse arkadaşlar bu videomu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Goodbye.